Bak bak bak. Sizi gördüm. Bu benden tecrübeli vallahi. Harikasın. Okay. Very good. Hop. Diyor ki leğenimi vermem sana diyor. Kusura bakma, ben snowboard'dan istifa ediyorum. Bu yarışmalarda katılmıyorum diyor. Ben bundan sonra leğenboard'dan kayacağım diyor. Bak. Bak. Snowboard, leğenboard.
What?
Leğenboard süper.
Oh, good.
Very good.
Very good. Problem.
Ben leğenimi vermem sana, kusura bakma.
Thank you very much.
Ben leğenimi vermem. Hiç yalandan. Leğenboard. Snowboard.
Yes.
Snowboard.
Yeah.
Snowboard.
Yes.
Bu da leğenboard. Leğenboard.
I should do it.
Ah, okay.
No, no, I don't want to do it.
Ben de Palandöken'e geldim. Palandöken very good.
Yeah.
Very good.
Yeah, very good.
Yes. Diyor ki leğeni verdir. Ben de diyorum yok vermem diyorum. Gel yarış yapaktır. Al hele bak. Bak leğen. Al tut.
Oh.
Leğen de bu.
Yeah.
Leğenboard.
Lambort.
Bir numara.
Ilmara.
Harikasın.
Arre.